یه جوری زد نانجیب مادرم راهش رو تو کوچه گم کرد.
Şimdi bu anlattığı rivayette namert dediği Hazreti Ömer haşa veya Hazreti Fatıma'yı dövdüğüne dair bir rivayet var. Biz bunu incelemiştik daha önce. Bu rivayet uydurmadır. Bir yalanı, yani kendi uydurdukları bir sahtekarca yalanı bu şekilde milleti bir araya toplayıp salya sümük ağlayarak hem sahabeden hem bütün o sahabeyi seven Müslümanlardan nefret ettirmek üzerine kurulu bir patolojik dindir Şia.
میگه من از شیعیان ترکیه‌م، روضه میخون من سوغات ببرم. چشم چشم چشم. Vuranın əlləri sınsın, nənəmin gözləri doldu.
Dileyen bunlarla vahdet olsun. <laughs> Vahdet olmak isteyenler var. Bunlarla vahdet olmak isteyen bizle vahdet olamaz. Yani dolayısıyla bir tercihte bulunmak zorunda. Ben Hazreti Ömer'e namert diyen adamlarla vahdet olacağım diyecek.
کوچه گم کرد.
Ya da diyecek ki ben Hazreti Ömer'e namert denilmesinden rahatsız olan insanlarla vahdet olacağım. Çünkü ben bunlarla vahdet olmayı Efendimizin sahibeyninden Hazreti Ömer el-Faruk radıyallahu anh Efendimizle vahdet olmaya tercih etmem. Ben Hazreti Ömer'le vahdet olmak istiyorum.